İşte altında. Bunları nereye saklamalıyız? Bence içeri koyalım. Evet, şey. İçeri zor olur. Zaten biraz zamanda da bir edeceğiz. Bence üstte koyalım. Hı hı. İçeri koyalım. Üstte koyalım. İçeri koyalım. Üstte koyalım. İçeri dedim. Çocuklar tamam kavga etmeyin. Herhangi bir yere koyarız. Önüne de duvar veririz. Böylece kimse görmez. Evet. Harika fikir. Dediğim gibi yapalım. Hah işte şöyle. Önüne de tuğlanan duvarı örelim. Evet Steve. İşte altınlarımızı sakladık. Hadi şimdi geç olmadan tarlayı sulamaya gidelim. Haklısın Gel, dostum. Geliyorum. Hadi hadi. Geliyorum. Altınların nerede olduğunu biliyorum. Allah <laughs> aşkına. İşte burada. Ora <laughs> var. Ama benim bir fikrim var. <laughs> Hadi patla. Demek patlamıyorsun. Hmm, sen görürsün. <laughs> <laughs> ah <laughs> Hoppa. Ah, i̇şlem tamam. Altınlar benim. <laughs> hey ne oldu dostum? Bizi neden çağırdın buraya? Çocuklar bakın. Enderman az önce altınlarınızı çaldı. Ama yanımda işaret olmadığı için ben ona bir şey yapamadım. <laughs> Olamaz. Şimdi saatimizi neyle yapacağız? Merak etmeyin. Altınlarımızı geri alacağız. Bir planım var. Steve O da ne öyle? Çalışmamısın dostum? Bütün malzemelerimi kullanıp bize kılıç yapacağım. Önce senin için yapıyorum dostum. Yakala. İşte bu da benimki. Şimdi bize balkabağı lazım. Balkabağı mı? Bal kabağında ne yapacağız ki? dostum elindeki kılıçla kafana geçirebileceğin şekilde onu oymaya başla. Oyayım mı? Peki. Aha, <laughs> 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 işte benimki hazır dostum. Oo, <laughs> oh, oh. İşte benimki de hazır. Dostum bana söyler misin? Bu bal kabakları ne işe yarayacak? Bal kabakların sayesinde endirmen bizi fark etmeden altınlarımızı alabileceğiz. Wow dostum bu çok iyi plan. Alex sen buradan ayrılma. Hadi gidelim. Altınlar burada yok. Evet burada yok. Burada burada Evet burada. Hadi gidelim. Aa. Aa, o. Önümü göremedim. Evet dostum. Bu balka bakları önümüzü görmek çok zor. Neyse ki altınlarımızı kurtardık. <laughs> Harikasınız çocuklar. Altınları kurtarmışsınız. Artık saat yapabileceğiz. Te evet Alex. Artık o çok istediğin saati yapabilirsin. Yemek buraya nasıl geldi? Sen biliyor musun? Biliyorsan yorumlarda yaz. Görüşürüz.